Alem gider Mersin'e durumunun olduğu bir ülkede tabii ki yaşadığımız pek çok şeye bakınca ne kadar tersine gittiğimiz anlaşıldığı için ve halk diline yerleşmiş böylesine bir deyime sahip bir kentte konuştuğum için birazcık da böyle yüzünüzü güldürecek ayrıntılara gireyim dedim. Öyle bir hazırlık yaptım. Canım başkanım, değerli konuklar, güzel Mersinliler, e, Türkiye'nin bence en hoş, en derinlikli, en özel kentinin ve de tabii ki ona bağlı olan ilçesinin yüzüncü kuruluş yıl dönümünde sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyim. Öncelikle onu söyleyeyim ama lafın gelişi değil gerçekten. Benim için çünkü çok özel bir kent. Sadece lezzetlerin, tarihin değil, renklerin ve kültürlerin buluştuğu çok özel bir yerdeyiz. Bir de tabii ki Tarsus. Tarsus da çok özel çünkü tarihten geliyor. Ee, önce herkesi sevgiyle selamlamak istiyorum. Başta başkanım. Oturabilir miyim efendim? Ben de oturup anlatayım. Ee, aslında ayakta olmayı tercih ederim. Şimdi başkanım biraz evvel dışarıda çok ilginç, güzel şeyler anlattı ama en önemli söylediği şey bence umutla ilgili olanıydı. Ee, çünkü umut aslında bu aralar yaşamamız gereken en önemli şey. Öncelikle onun altını çizmek istiyorum. Hatta çok güzel bir lafı var şeyin, e, e, altını çizmek istiyorum. Aman Moloff'un. Diyor ki, e, umutsuzlukta haklı çıkmaktansa umutta yanılalım. O yüzden ben hep umudun yanındayım. Yani e, aslında Yaşar Kemal'in e, söylediği gibi biz umutla, yani en büyük özelliğimiz umudu en umutsuz anda bile yaratmak olmalı. Ben hep böyle baktım, yine de öyle bakıyorum. Burası çok özel dedim, bir özelliği daha var. E, adını söyleşinin şey koymuştuk. Ah hallerimiz, vah hallerimiz, nedenim de şuydu. <laughs> E, konuşurken, yani alem gider Mersin'e durumunun olduğu bir ülkede tabii ki yaşadığımız pek çok şeye bakınca ne kadar tersine gittiğimiz anlaşıldığı için ve halk diline yerleşmiş böylesine bir deyime sahip bir kentte konuştuğum için birazcık da böyle yüzünüzü güldürecek ayrıntılara gireyim dedim. Öyle bir hazırlık yaptım eğer izniniz olursa sevgili başkanım. Şimdi iki bin on üç yılında umut deyince aklıma şu geldi. iki bin on üç yılında İstanbul Boğazı'nda av, e, balık avına çıkan ve böyle tam ocağın ortasında balıkçı tekneleri Boğaz'da Anadolu yakasına doğru yüzen bir karaltı görüyorlar, bir grup. Ve diyorlar ki herhalde bunlar e, şeydir, Yunus'tur. Bir süre sonra yaklaştıklarında domuz olduğunu fark ediyorlar. O soğuk havada domuzlar atlamış ve Avrupa yakasından Anadolu yakasına yüzüyorlar. Niye biliyor musunuz? Umut ettikleri yeşili kaybetmemek için. Çünkü büyük bir e, yeşil kıyımı var. E, çevre yolları yapılıyor üçüncü köprünün ve hayvancıklar kendi toprak, yani kendi yaşadıkları alanı bırakıp başka yere koşturmaya başlamışlar. Umut aslında bütün canlıların içerisinde var. Kimisinde refleks, kimisinde ise gelişmiş bir duygu olarak. Bizse bunu taşımak zorundaydık. Çünkü bir anda bir uyandık, yepyeni hiç tanımadığımız bir canlı hayatımızla ilgili bütün ayrıntıları değiştirdi. Ama nasıl bir canlı? Lütfen gözünüzün önünde canlandırın. Bir santimetre düşünün. Santimetre. Onun önünde on sekiz tane sıfır var. Yani santimetrenin kentilyonda biri boyutundaki bir canlı Başta insan ilişkileri olmak üzere ticari ilişkiler, din, aklınıza gelecek her şeyi değiştirdi. Bu virüsü aslında bin dokuz yüz altmış yılından beri tanıyorduk ama işte Covid on dokuz denilen o yenisiyle hiç tanışmamıştık. Ve onlar hayatımıza girince hayatımız alt üst oldu. Her şey değişti. Ama yitirmediğimiz bir şey vardı, o da umut. Neyin umudunu taşıdık? Bilim ve aklın umudunu taşıdık ve ikinci yılın sonunda nihayet aşıyla tanıştık. Belki yakın bir gelecekte e, şeyle de karşılaşacağız. Buna yönelik bir ilaçla da karşılaşacağız. Ama o süreç içerisinde tabii ki çok e, şeyler verdik, e, çok da açıklar verdik. Şimdi efendim, e, umut dedi sevgili başkanım dışarıda. Burası o umudun da kenti. Çünkü e, eğer bir gün yani bir şeyi açıklamak istediğinizde umutla ilgili bir örnek arıyorsanız bence o örneğin en iyisi, en çarpıcısı, en özeli Nusrat Mayın gemisidir. Bunun üstüne insanlığın umuduyla ilgili başka bu kadar güzel anlatan örnek yoktur. Niye diyeceksiniz? Çünkü sizden çok güçlü bir düşman olağanüstü kendisini de güçlü hissediyor. Birazdan burayı detaylı dolaşanlar görecekler verilen o yoktan var etme mücadelesini. Böylesine bir ortamda elde kalmış sadece son kırk üç tane mayın var. Ve o mayınları Çanakkale Boğazı'nın herhangi bir yerine değil, gelip bu büyük gemilerin tek dönüş yapabileceği yere bırakıyor. Ve bakınız geminin e, komutanı Hakkı Bey, geminin kaptanı da e, son anda bir ışıldağın altında yakalanacağız endişesiyle kalp krizi geçirip zaferi göremeyen kişi. Ancak aynı zamanda Irres-, Irresistible Bove gibi iki büyük zırhlıyı batırıp hem de o mağrur daha sonra da hayatımızı değiştirecek. Burada da yine fotoğrafını göreceksiniz. Ee, çünkü bugün aynı zamanda İsmet İnönü'nün de ölüm yıl dönümü. İsmet İnönü ile burada bir tren e, vagonunda görüşme yapmış kişiden, yani İngiltere'nin mağrur başbakanından söz ediyorum. Ee, onu ilk yenilgisini tattırıp geri çekilmek zorunda bıraktıracak bir e, ve Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıkışında çok önemli bir rol üstlenmiş muhteşem bir gemiden söz ediyorum. Niye o gemiyi anlattım? Çünkü biz sahip çıkmayı bilmiyoruz ve o gemi bin dokuz yüz ellilerde kuru yük gemisi olarak çalışırken bin dokuz yüz doksanda alabora olup battıktan sonra on yıl denizin altında kalmışken çıkarılıp bu kentin güzel insanları tarafından gövdesi onarılıp buraya getirilmiş. Yani denizin, o deniz kültürüne ne kadar sahip çıkmadığımızın işareti olan Nusrat'ı yeniden kurtarmış insanların kenti aynı zamanda burası. O yüzden çok önemsiyorum burayı. Gerçekten çok önemsiyorum. Ben Mersin'i sadece sevmiyorum. Mersin'i anlıyorum dostlarım. Mersin'in her köşesinde hakikaten çok özel şeyler var. Ve yüz yıl çok önemli. Ee, bakın Ulusal Kurtuluş Savaşımız yoktan var etme savaşı ve bize destek olan birkaç unsur var. Belki hiç duymamışsınızdır, bilmiyorsunuzdur. Ee, Mustafa Kemal Atatürk e, ilk şeye çıktığında Sivas için e, işte Anadolu'da başladığında Sivas'a dört yüz kilo altın geliyor. iki yüz kilosu Sivas'ta kalıyor külçe halde, iki yüz kilosu da e, Ankara'ya gönderiliyor. Gönderenlerse yeni devrimi gerçekleştirmiş olan Rusya. Niye? Çünkü e, bir yan tarafta bir başka ülke var. Yoktan var olan bir savaşı var. Hani Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı'nda anlattığı o takalarla silahların taşındığı, desteğin geldiği ve o desteğin Anadolu'ya aktarılırken nelerle karşılaştığını bildiğimiz, ölümsüzleştirdiği satırlarıyla ölümsüzleştirdiği Kuvayi Milliye Destanı'nda memleketinden insan manzaralarında anlatan, anlatılan, hani dümende ve baş altında insanlar vardı ki, uzun eğri burunlu ve konuşmayı şehvetle seven insanlardı ki, sırtı lacivert hamsilerin ve mısır ekmeğinin zaferi için hiç kimseden hiçbir şey beklemeksizin bir türkü söyler gibi ölebilirdiler denilen o insanların taşıdıkları işte bu. Ve o devrimin o ruhuna destek veren bir Rusya var. Bizi de ilgilendiren bir boyutu daha var. Bakın bu teslimattan e, üç ay sonra da bir buçuk milyon Rus ruble yardım yapılıyor. E, altından bunlar. Yine milli mücadele için. Savaşı kazanıyoruz. Büyük bir yengiye dönüştüğü ortamda bu savaştan artık kaçmak isteyen bir kesim var. Onlar da Fransızlar. Fransızlar Ankara Anlaşması'yla artık biz yokuz demek istiyorlar. Bakın İngilizlerin İstanbul'daki, e, İstanbul'un işgaliyle ilgili ısrarlarında bile ikinci kez yenileceğini anlayan Churchill vazgeçmek zorunda kalıyor. İşte bütün bunlara baktığınızda burası için önemli olan da yine milli mücadelede artık burasına gelmiş ve savaşmak istemeyen düşmanın çekilme aşamasında yaptığı ilk anlaşma. Birinci, birincisi mesela savaş başlamadan önce Ruslar ne kadar önemliyse Fransızların yaptığı Ankara Anlaşması da o kadar önemli. Ama bu buranın kurtuluşunun değerini azaltmıyor. Çünkü buradaki milli mücadele ve burada verilen savaşım, burada verilen gerilla savaşı, bu civarda verilen inanılmaz boyutlarda. Belki de onun getirdiği bıkkınlıkla Fransızlar bir anlamda teslim oluyorlar. Ya da bir anlamda savaşı da bitirmek istiyorlar. Baktığınız zaman her köşesinde anlam, her köşesinde tarih yüklü muhteşem bir toprakların üzerinde yaşıyoruz. Şimdi efendim e, hayatı yeniden kuran, e, baştan yaratılan çok özel bir e, toprakta benim size anlatmak istediğim birkaç tane öykü var. Çünkü burası da aynı zamanda çok önemli bir, hızlı anlatıyorum sevgili başkanım, yetiştireceğim. Her yere yetişeceğiz hep beraber. Şimdi efendim burası aynı zamanda bir Bizans kenti, e, Roma kenti. Yani şuradan geçen yol var ya, üç metrelik o yolun üstünde yürüyen insanları düşündüğünüzde buranın turist dolup taşması lazım. Çünkü İncil'de adı geçen yedi tane kilise var, yedisi de burada. Yani Türkiye'de. Böyle bir dünya başka bir yerde yok. Biraz ileriye gidiyorsunuz. Noel Baba, yani birinci Noel Baba. Bu arada bizim iki tane Noel Babamız var, haberiniz olsun. Yani Santa Nicola'dan söz ediyorum. Birkaç yüz kilometre uzakta. İkincisi ise nerede biliyor musunuz? Kayseri'de. Çünkü Müslümanlık ve e, Musevilik doğduğu topraklarda kalmasına rağmen Hristiyanlık çok hızlı yayılıyor. Ve o yayılış esnasında dura, durulan yerlerden birisi de burası. O yüzden Aziz e, Paul'ün, Saint Paul'ün kilisesi çok önemli. O yüzden işte havuzunun yanındaki bulunan e, yeni buluntunun olma ihtimali çok yüksek diyorlar. Hala bakmaya çalışıyorum. O çok önemli. Bu topraklarda gerçekten çok ilginç e, ve çok önemli bir tarih yaşanmış. Roma tarihi için söylüyorum baktığımızda. Ama ben size hani bugünü de böyle espri olsun diye iki tane Roma imparatorundan söz edeceğim. Bunları anlatmak istiyorum. Allah'tan bugün öyle yöneticilerimiz yok. Birazcık da yüzünüz gülsün diye. Dedim ki ben Roma, yani burada Roma kültürünü bilenlere ne anlatsam ilgi çekici olur. Belki bilmiyorsunuz efendim. Ee, İmparator Vespasian diye milattan önce yetmişler, milattan sonra seksenlerde yaşayan bir imparatorumuz var. Mutlaka buradan da geçmiştir. Efendim e, tabii şimdi belediyelerimiz atık su alıyorlar ama o zaman farkında değiller. E, çok sayıda e, tuvalet var. Adana'dakinde var, buradaki müzede de var mı görmedim sevgili başkanım. Latrina diyorlar. yetmiş beş santim arayla oturuluyor tuvalet. Kafa salladığınıza göre buradakinde de var. Yan yana oturuyorsunuz, kadın erkek karışık, hacet gideriyorsunuz, sohbet ediyorsunuz hayatın üstüne o beyaz elbiselerle. Bunun yapıldığı yerde tabii Roma'da çok az olduğu için ek yapmak istiyorlar. Ne yapayım, ne yapayım diyor. Birden aklına geliyor ee, Sayın İmparator'un, diyor ki çiş kabı kullanıyorlar. Ben bundan vergi alayım diyor. Bakın milattan önce <laughs> yetmişlerde, e, milattan sonra yetmişlerde vergi almaya karar veriyor çiş kabından. Fakat biz mesela şimdi zamlardan sonra hiç sesimizi çıkarmıyoruz ya, neler neler oldu, hiç sesinizi çıkaran var mı? Yürüyen yürüyen ben hiç görmedim. Türkiye genelinde yok. Yürüyenlere de olmadık şeyleri söylediler küçücük bir gruba. Fakat tabii o zamanki Roma halkı çok akıllı. Buradakiler de dahil olmak üzere. Çiş kabının adı aniden imparatorun adı oluyor. Yani Kaba Vespasian demeye başlıyor. Düşünsenize şimdi gelen zamdan sonra mesela birine uzun ya da kısa bir şey deyin bakalım. <laughs> Nereye gidiyoruz hep beraber görürüz. Vespasian adını veriyorlar kaba ve Vespasian da topladığı vergilerle kendine saray yaptırmıyor sevgili dostlarım. Bakın bunu birbirinize anlatırsınız. Roma'ya giden varsa sevgili başkanım incelemiştir. Roma'da Kolozyum var. Kolozyumu bu çiş kabı için topladığı vergilerle yapıyor. Bundan sonra önünden geçerken daha çok <laughs> dikkat edersiniz. Dedim ki Roma kültürü tabii tek bununla anlatılmaz. Muhteşem bir kültür. Çağının ötesinde, her şeyin ötesinde ama bir de beni çok ilgilendiren Caligula var. Birazcık zalimliğiyle tanınan, yine Çok fazla harcamalarıyla tanınan birisi. Onun da çok sevdiği bir atı var. İsmini söyleyeceğim size o güzelim atın. O atını sonunda senatör yapıyor. <laughs> Bunu duymuş muydunuz bilmiyorum. <laughs> Şimdi atı senatör yapıyor ve e, o atı e, zaten çok sevdiği için atını e, daha evvelden de toplantılara sokuyormuş. Yani hayvancık her yere geliyor. Mermerden bir sarayı var. Kesmiyor. Yem yediği yerde altından. Yani işte o dönemden itibaren liyakat çok önemli olmuş <laughs> bu topraklarda diye düşünmek istiyorum. Ben böyle anlatayım, siz neresine eklerseniz ekleyin. Ama hani o günlerden bugünlere gerçekten çok önemli, çok e, derinlikli bir tarihi yapının ve tarihi geçmişin e, süreci burası. E, pek çok elbette yaşadığımız sorunlar var. Elbette yaşadığımız e, gündemle ilgili böyle hani bugün konuşup yarın unuttuğumuz şeyler var. Ama benim için e, bu kente e, Yıldırım, yani aslında Adana'ya gelmiş ama bu bin dokuz yüz on sekiz yılının e, beş Kasım ya da altı Kasım günü burada var sevgili başkanım, inceler sevgili e, buradaki dostlarımız. E, Liman von Sanders'tan şeyi almaya geliyor. E, Yıldırım Ordular Bölge Komutanlığı'nı almaya geliyor. O tarih benim için şöyle önemli. Buradan çıktığında geri döndüğü yer İstanbul. İstanbul'a döndüğünde ise çok ilginç bir öykü var. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz. Beraberce iniyorlar şeye, e, Haydarpaşa'da ve gemileri görüyorlar, işgal gemilerini. Yaver ağlamaya başlıyor hücum bota geçerken. Orada söylediği bir şey var. Geldikleri gibi gidecekler. Bu söz sadece orada söylenmiş bir söz değil. Bu söz üstüne düşünülmüş, taşınılmış ve çok önceden karar verilmiş. Biliyor musunuz askeri öğrenciyken bile Cumhuriyet'ten söz eden bir adam? Biliyor musunuz savaşın en olmadık zamanlarında, e, en olmadık yerlerde Latin harflerini çalışan adam bu. Yani eğer bir hayaliniz varsa ve bunu gerçekleştirecekseniz, e, ki burası dediğim gibi imkansıza karşı çıkılan en önemli topraklardan birisi birikim olarak da. Bunu gerçekleştirebilecek yüreğiniz de varsa en önemli noktada. O geldikleri gibi giderler sözünü söyledikten iki yıl sonra da gerçekten başta İzmir olmak üzere ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dirle biten süreç. İşte bu kadar bakış sağlam olması, bu kadar devrimci bir ruh taşınması gerekiyor. Ama beni en çok ilgilendiren, hani devrim devrim diyorsunuz da nasıl yapılmış? Düşünsenize, yani arka arkaya yenilikler gerçekleştiriyorsunuz. Ben mesela bu parçayı bilmiyordum, inanamadım. Ne olur evinize gittiğinizde dinlemenizi rica ettiğim bir parça var. Harfler Marşı.
Osman Zeki Üngör yazmış. Yani e, bizim milli marşımızı yazan besteci. O sofrada, o masada yazılmış. Hangi sofradan söz ediyorum? Beyaz leblebiyle insanların uygarlık hayalleri kurdukları, Atatürk'ün düşündüklerini gerçekleştirdikleri o masada. İşte o masada beraberce oturup ertesi gün e, harflerle ilgili bir açıklama yapacaklar. Kendisine eşlik etmesini istiyor Osman Zeki Üngör ve orada bakın sadece sekiz sesli harfi Ö'yü iki kez tekrarlayarak bir biçimde besteliyorlar. Lütfen gittiğinizde dinleyin, rica edeceğim. A, E, I, O, U diye başlıyor şarkı. Bu şarkıyla ertesi gün, fakat Osman Zeki Üngör de aynı gece notaları Genç Cumhuriyet'in öğrencilerine veriyor. Kızılay Meydanı, Ankara'yı bilen var mı efendim? Kızılay Meydanı'nda eskiden o şekilsiz, çirkin Melih Gökçek'in yaptığı bina A V M merkezi yoktu. Orada iki katlı şahane bir Kızılay binası vardı. O Kızılay binası e, andezitten özel bir binadır. Onun önünde de saat dört civarında orkestra çalar. İşte o dört civarında orkestra çalarken bu parçayı notaları verildiği için çalacaklar. O sırada soruyor bandonun şefi, var mı aranızda bilen? dört beş kişi önceden ayarlanmış, el kaldırıp aralarına geliyorlar. Mustafa Kemal orada arabasından indiğinde o parçayı orada beraberce söylüyorlar. Birkaç kere tekrarlıyorlar. Ve hemen arkasından, bakın bu çok önemli, bütün Türkiye genelinde en yiğit devrimci arkadaşlarının bile altı ile sekiz yıldan önce bu öğretilemez dediği ortamda tam bir yıl sürmeyecek bir sürenin içerisinde bütün yeni harfleri insanlar öğreniyorlar. Kadınlarda okuma oranının binde dört, erkeklerde okuma oranının yüzde üç olduğu Osmanlı döneminden söz ediyorum. Hani şimdi bir günde <laughs> şey kaldık, cahil kaldık, dedemizin mezar taşını okuyamıyoruz diyenlerin aslında o orandan da haberi yok herhalde. İşte böyle bir devrimci ruhun, böyle bir aklın e, ürünüdür karşımızda olan o devrim ve o devrimin gerçekleşmesi hepimiz için her kentte yepyeni bir adım olmuştur. Burada da çok önemli bir adımı var. Bu sergiyi lütfen dolaşmanızı istiyorum. Bugün değil ama. Çünkü bugün bu kalabalıkta dolaşamazsınız. Ama sonra sindirerek dolaşın. Çünkü e, zaten burada adı geçen e, ve sergiyi düzenleyen kişi Atatürk'ün yakın çalışma arkadaşlarından birinin adını taşıyor. Çünkü onun torunu İzzettin Çalışlar. Bu serginin benzerini ben İzmir'de sundum. İstanbul'da İş Bankası'nın var ama sizi kutluyorum. Gerçekten, çünkü çok önemli bir şey yapmışsınız. Çünkü tarih öyle atını atladı, kuyruğunu bağladı hamasetiyle değil, birebir güncel görüntülerle. Çünkü burada bir görüntü var. İngilizlerin İstanbul'daki Galata Kulesi'nin üstündeki bayrağı. Dedi ya, bir daha Kurtuluş Savaşı vermek zorunda bırakmasın Tanrı bizi diye sevgili başkanım. Gerçekten de gelinen noktada gittiğimiz yer ve Karşılaştıklarımıza bakınca bu dileği aynı zamanda bir kavga sözüne dönüştürmemiz gerektiği bir süreçten geçtiğimizi e, yaşıyorum, görüyorum. Sözlerimi toplayacağım sevgili başkanım, sizi bekletmeyeceğim. Ama e, herkese de önereceğim tabii ki bir iki bir şey var. Bakınız, korku eşiğinin aşıldığı bir dönemden geçiyoruz. bin dokuz yüz kırk yılında Charlie Chaplin daha ortaya çıkmadan Hitler'in ne mal olduğu tam da bilinmeden Büyük Diktatör filmini çekmiş. Ve o filmde dalga geçişi bence onun e, daha sonra bin dokuz yüz kırk beşe kadar ve sonrasında da devam ettirilen o zulmünün aslında özeti, ipucudur. Yani bir sanatçı yaratıcılığıyla yakalamış ve ortaya çıkarmış. Ama ben orada başka bir kahraman var, size ondan söz etmek istiyorum. Hiçbirinizin bilmediği birisinden ismini bulabilirsiniz. August Landmesser diye bir e, fabrika işçisi. Daha doğrusu tersane işçisi. Denizciliğin de çok geliştiği bir kentte bunun da altını çizmek istedim. August Landmesser bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bir gemi denize indirilirken herkes Hitler gelince bu selam verir, ver, bu iğrenç selamı verirlerken bu eli kaldırmayan adam. Çok ilginç. Bakınız o tarihte bu eli kaldırmayarak sadece ve sadece bununla başı sonra derde girmiş mi? Girmiş. Ama emin olun belki bilmiyordu iki bin yirmi bir yılında Metin Uca diye bir adam Mersin'de insanları toplayıp oradan oraya sıçrayarak bir şey anlatırken bundan söz edeceğini, ama inanılmaz bir başkaldırının da ipucu oldu. İşte biz o korku eşiğini aştıkça, akılla düşündükçe çok farklı yerlere gidiyoruz. Çünkü o adam diyor ki bir gün ben eğer akıl ve bilimle çelişirsem benim yanımda değil, aklın yanında, bilimin yanında olun diyor. Şimdi hani bugün aynı zamanda sözümü öyle tamamlayayım sevgili başkanım. Bugün aynı zamanda İsmet İnönü'nün kırk sekizinci ölüm yıl dönümü dostlarım. Mustafa Kemal Atatürk'e saldıramayacak, paçası yemediği için yandan dolaşacak ne kadar adam varsa İsmet İnönü üzerinden giderler. Hatta şu kadarını <laughs> söyleyeyim. bin dokuz yüz ellili yıllarda İsmet İnönü için asker kaçağı diye söylenti çıkarıldı. Lan adam Batı cephesi komutanı nasıl kaçabilir yani? Nereye kaçabilir? Ama bu noktaya geldi. Hatırlayınız lütfen, içki seven dostlarım da bilecekler. Kulüp rakısının üstünde bir iki tane tip vardır. Onlar da o günün çizim koşullarında e, birazcık baskısı da farklı olduğu için Ahmet Fazıl Aykaç saçları arkaya doğru taralı. Dönemin en önemli çizerlerinden bir diğeri de İhap Hulusi. O da yanında sigara içen adam olduğu için ikisinin görüntüleri yıllardır iki ay yaş, iki ay yaş diye bize dayatılmıştır. Bana inanmıyorsanız lütfen gidip bakın şişenin üstüne. bin dokuz yüz otuz altı yılında şey yapılmaya çalışılırken, e, bu üretilmeye çalışılırken. Şunun için söylüyorum, e, rastlantı sonucu ortaya çıkan o iki ay yaşın şu Türkiye'ye sağladıklarını bir düşünün. Bir de ayık kafayla yapamayanlarınkini karşılaştırın. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. E, keşke herkes o kadar iyi iki sarhoş olsaymış bence. Ben e, hakikaten Mustafa Kemal Atatürk'ü de Laf olsun diye değil, bize öğretildiği için değil, bize ezberletildiği için değil. Bugün yaşadığım her şeyin içerisinde onun devrimci ruhunun, aklının ve çağlar ötesinden gelen bence o olağanüstü yaratıcılığının etkisini görüyorum. Bakın bir insan İş Bankası ile birlikte Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nı şeker fabrikalarıyla birlikte e, şeyi bir arada kurmaz. Türk Dil Kurumu'nu bir arada kurmaz. Bu başka bir yaratıcılığın, bir başka ruhun işaretidir. Öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Bu adam o sarhoş sofrası denilen yerde, bakın bin dokuz yüz, şunu da anlatayım. Başkanım var mı iznin? Var birazcık daha değil mi? Ee, bin dokuz yüz otuz, e, bin dokuz yüz otuzlu yıllara geliyoruz. E, tekel inhisarı kanyak üretecek efendim. Fakat son dakikada Fransızlar izin vermiyorlar. İzin vermeyince bizimkiler de koşturarak Mustafa Kemal'e gidiyorlar. Diyorlar ki efendim böyle böyle kanyak için izin vermediler isim olarak. O da diyor ki kanyak dediğiniz arkadaşlar bu biz içtiğimizde hani sanki bütün damarlarımızı yakıyormuş gibi uyandıran o muhteşem içecek değil mi? Hani kan, kanı yakıyor gibi. Evet paşam diyorlar. O zaman konyak diyorsanız adı kanyak olsun diyor. Dinleyenler aynen böyle <laughs> manyak oluyorlar. Ama şunun için söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk sadece konyaktan kanyak üretmedi. O masada bir bilim insanı gibi çalışarak ve kendi gelirinin, kendi bütün mal varlığını Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'na bırakarak bin dokuz yüz otuz dört yılında otuz bin, bin dokuz yüz otuz beş yılında da doksan bin kelime türetilen bir o bilimsel çalışmanın temelini oluşturdu. Bugün kullandığımız yamuk, üçgen, beşgen, kare, küre, çok kenar, e, açıortay, dik açı, geniş açı, beğenmediğiniz bay bayan sözcüğü, er, erbaş, gönenç, bunların hepsi Mustafa Kemal Atatürk tarafından türetilmiştir. Şimdi hangisi daha alkollü, <laughs> hangisi daha ayık, bunun yorumunu size bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, çok sevgiler.